Günaydın.
Günaydın.
Hepinize günaydın.
Hoş geldiniz.
Güneş bize veda etmiyor. Hazır güneş de veda etmiyor. Ben de kuşlarım, çiçeklerimle karşılayayım dedim hafta sonunu.
Evet evet sen hakikaten gerçekten baharı getirdin sen bugün ya bize.
Evet. Evet, getirdim, getirdim. Madem kış gelmiyor, e, tabii ki yağmur yağsın istiyoruz ama güneş bizi bırakmasın da istiyoruz bir yandan.
Süper oldu, harika.
Ben de hafta sonuna böyle bahar dalları gibi karşınıza çıkayım dedim ki haftanız güzel geçsin hafta sonunuz.
İnşallah güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla ve enerjiyle dolu bir hafta sonu olur. Güzel bir hafta sonunu yaşarsınız inşallah. Bizler bugün gene size için çok güzel bir program hazırladık. Baş ağrısı çekenler elbette vardır. Baş ağrısı gerçekten büyük sıkıntı olabiliyor. İşinizden, eşinizden alıkoyabiliyor sizi. Onun çözümünü de burada konuşacağız.
Konuşacağımız çok şey var ama size bir haberimiz var. Yayının başında söyleyelim bence ki böyle e, şey birbirimizi iyice e, depolayalım diye düşünüyorum Murat'cığım.
Olur, tamam.
Efendim bizler de bugün itibariyle sömestr tatiline giriyoruz. Yapımcımız bize karnemizi hazırlamış. İki hafta yayınımız olmayacak. E, aa. <laughs> Aa. Evet, biz de e, iki hafta dinlenelim istedik birazcık. E, size güzel güzel bilgiler toplayalım, güzel görüntüler. Ben de çalışacağım, Murat da çalışacak tabii ki bu arada sizler için. Ekibimiz zaten hiç durmuyor. E, e, size muhteşem e, şeylerle geri döneceğiz. Mesela biz bu tatilde yüz on iki acil servisle birlikte çalışacağız. İki hafta boyunca onların gidip müdahale ettiği vakalarda onların yanlarında olacağız. Ben, bazen ben gideceğim telefonlara bakacağım, bazen Murat gidecek müdahale etmeye. E, ve bu iki haftayı öyle bir dolu geçireceğiz ki biz aslında sizleri özlerken döndüğümüzde çok heyecanlı görüntülerle karşınızda olacağız.
Ve önemli bir çekim grubumuz daha var, çekim haftamız daha var. O da acillerde yapacağımız çekimler. Gerçekten özellikle acillere girdiğiniz zaman çoğu kez hastanızı içeriye bırakıyorsunuz, sonra siz dışarıda kalıyorsunuz. Ama acaba içeride hekimler, hemşireler, sağlık personelleri hastanız için neler yapıyor? Belki onu merak ediyorsunuz. Onları da size taşıyacağız.
Evet, dolayısıyla çalışmaya devam edeceğiz ama birbirimizi özleyeceğiz. Bence özlemek iyidir. Ne dersin Murat?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Efendim dilerseniz ilk konumuzla ve konuğumuzla başlayalım. Estetik konuşacağız ama bu sefer yüz estetiği konuşacağız. Burun odaklı konuşacağız. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Murat Topalan geliyor.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Nasılsınız? Merhaba.
Vallahi güler yüzlü Murat Bey böyle geldi bütün enerjisiyle.
Evet.
Ee,
Kocaman da bir alkış aldım.
Harikasınız.
z- e, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Aa, çok teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Kutlarım. Çok başarılı bir program ve çok bilgilendirici.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler, çok mersi. Sağ olun. Şimdi biz bugün sizle biraz yüz estetiği üzerinde, esasen yüz şekillendirme üzerinde konuşmak istiyoruz. Ve biraz da özellikli olarak orta akstan bahsedeceğiz. Yani burun, dudak ve biraz çene üzerinde konuşmak istiyoruz.
Tamam.
Özellikle burun estetiği herhalde en fazla yapılan ve en uzun süredir yapılan Estetik cerrahi girişimlerden bir tanesi değil mi?
Evet, yani ülkemizde tabii bu bir sürü neden var. Irksal nedenler var, coğrafi nedenler var, genetik nedenler var. Bizim toplumumuzda özellikle genç jenerasyonda, yani otuz yaşına kadar, on sekiz ile otuz arasında, tabii biz burun estetiğine kemik gelişimi tamamlandıktan sonra başlıyoruz. Bu genellikle on sekiz yaşından sonra oluyor. Ama on sekiz yaşıyla otuz yaşı arasında ülkemizde en sık yapılan ameliyat.
İnsanlar peki nelerden şikayetçi? Burnunda hangi görüntüden hoşlanmıyorlar da size geliyorlar?
Valla çok çeşitli. Ee, hanımlarla erkekleri ayırmak lazım. Hanımlar genelli, yani bir, bir ırksal özelliklerimiz var. Bizde şöyle bir burun modeli var. Akdeniz ırkından olmanın da tabii özelliği. Kemerli bir burnumuz var. Çoğumuz öyleyiz. Ee, tabanı geniş, burun ucu geniş e, bir yapımız var.
Evet.
Ve çok e, prominent, yani belirgin bir e, burun karakterimiz var. Erkeklerde tamamen farklı. Ben e, şöyle söyleyebilirim, yani erkeklerimiz genellikle işte bu Akdeniz ırkının e, ve böyle delikanlı olmanın şeyiyle genellikle travma sonrası geliyorlar.
Evet.
Ya bir ya sporda yaralanıyor veyahut da birinin işte yumruğu dirseği çarpıyor, bir şeyler oluyor.
Doğru.
Evet.
O zaman ben hemen biriyle tanıştırmak istiyorum. Ve size gerçekten acaba burunda neler kişide şikayet nedeni olabilir? Onu hemen kendisine soracağım. Çiğdem aslında çok uzun süredir böyle burun estetiğinden şikayetçi. Eskiden arkadaşların esprilerine gülüp geçmiş ama içinden o kadar da çok huzurlu yaşamamış günlerini. Sonrasında artık canına tak etmiş. İzleyelim, görelim ne gibi sıkıntıları var.
Benim lisedeyken bir arkadaşımın bana burnunu çek yandakini göreyim demesinden sonra bunu çok kafaya takmadığımı düşünsem de sonrasında bunu içimde büyütmüşüm. Düğünüm yapıldığında bir şey fark ettim ki eşim duvağımı kaldırırken ben burnuma takılmasın diye kafamı geriye atmıştım. Sonrasında düğün C D'lerini izlemeye devam ettiğimde burnumun büyüklüğüyle ilgili kendim çok fazla takıntı yapmaya başladım. Kendimi hiç profilden görmediğimi fark ettim. Ardından e, evlendim, kızım oldu ve kızımla birlikte tabii onu öpüyoruz, kokluyoruz. Bir gün çok can alıcı bir şey yaptı Duru bana. Anneciğim öperken burnum gözüme giriyor <laughs> dedi. E, tabii bu bir e, komik bir durum oldu, güldük ama ben bunu daha fazla kafaya takmaya başladım. Profilden güzel görünen burunlara gıpta etmeye başladım. E, kendi burnumla ilgili e, her geçen gün daha çok büyüyormuş gibi gelmeye başladı. Gözümde belki böyle hissettim. E, kilo alırsam belki biraz onu toparlayabileceğimi düşündüm. Bunun için ilaçlar falan kullandım, kilo da alamadığım için. Hiçbiriyle ben o görüntüyü, kafamdaki o görüntüyü düzeltemedim.
Bir kere mutlu değilsiniz ki hani yani onu bir kere kafaya taktıktan sonra, onunla ilgili gerçeği gördükten sonra, dediğim gibi aynada sadece düz kendinize bakıyorsunuz ama birisi size burnunu çek yanındakini göreyim dediğinde bir kafanıza takıyorsunuz. İki, profilden fotoğraflarınız ve video çekimlerinizi izlediğinizde evet büyük bir buruna sahibim diyorsunuz. Sonrasında hareket kabiliyetiniz tabii ki zayıflıyor. Bir tarafa kendinizi çekiyorsunuz, buradan çekilmesin sadece önden veya burnumu çok az, e, burun ne kadar az görüntü alınabilir ki burunda? Yüzünüzün ortasında. Artık daha doğal e, olmak istiyorum. Neden? E, daha doğal fotoğraf çekimlerinde olsun, video çekimlerinde olsun her ortamda doğal olmak istiyorum. Kendimi kısıtlamak istemiyorum. Yanıma oturan bir insan bile olduğunda acaba burnuma gözü takılıyor mu demek istemiyorum.
Didem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz şimdi seni Murat Hoca ile biraz baş başa bırakmak istiyoruz. Bir anlat bakalım ona da dertlerini.
Evet.
Murat Hocam da sana birkaç soru soracak belki.
Hı hı.
Ve bunun bundan sonra nasıl şekillenebilir onun cevabını bulmaya çalışacağız beraber.
Peki.
Evet. Ee, çok enteresan bir hikayem var. Bir de seni dinleyelim lütfen.
Ee, burun belki herkese espri konusu olmuştur ama ben biraz fazla kafaya taktım galiba ve artık bununla ilgili bir operasyon geçirmem gerektiğini düşündüm. Ee, özgüven, kendinizi iyi hissedersiniz, bu burnun da sana yakışıyor, karizmatik hiçbir şeye artık inanmıyorsunuz. Belli bir noktadan sonra da en son kızımın V T D'de izlediğiniz gibi esprisiyle anneciğim burnun öperken <laughs> gözüme giriyor dediğinde ben artık e, ciddi ciddi aynada biraz daha incelemeye başladım tabii kendimi.
Değil mi? Hmm.
E, Evet, oldukça büyük bir burnum var.
İnsanların tepkisi sende sürekli herhalde burnuna odaklanıyor.
E,
Değil mi? Belki bir yerde oturduğun zaman bile acaba herkes bakıyor mu diye hissediyor olabilir.
belki ben öyle zannediyorum. Aynen öyle, çünkü benim aklım burnumda.
Ki yani şöyle bir travma hikayesi var mı?
Profesyonel görüşle o zaman siz ne diyeceksiniz?
Herhangi bir darbe, bir gençlik çağında.
Aslında yok. Hayır.
Yani bu tipik olarak yani bizim e, çok sık ırkımızın özelliği, çok sık gördüğümüz bir şey.
Irkımızın özelliği.
Buluğ çağından itibaren başlayan, büyüme çağından itibaren başlayan bir form. E, biraz değerlendirelim. Tabii bu bir sadece burnu, burun tabii yüzün ortasında çok belirgin, direkt bakışta kaçırılamayacak ve hiçbir zaman örtemeyeceğimiz bir organ.
Evet.
Onun için bundaki herhangi bir sapma, e, bu bir yanlış ameliyattan sonra da olabilir veya doğumsal bir kayma, sapma, fonksiyonel bir kusur da olabilir, e, görüntü kusuru da olabilir. Bunlarda bir şey olduğu zaman direkt olarak e, cevap veriyor. Yani insan buna karşı tepki duyuyor ve e, hakikaten senin örneğinde olduğumuz gibi yaşantısı etkilenebiliyor. Ama biz tabii burunu, burnu e, bir bütün olarak, yani yüzü de bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Burun büyük büyük gözüküyor ama büyük neye göre büyük?
Evet. Evet.
E,
Çiğdem'in mesela çenesi de biraz aslında ufak ve geriye doğru değil mi?
E, yandan bakınca öyle.
Biraz şöyle yan dönebilir misin lütfen? Bak şöyle bir yan dön.
Şimdi e, şimdi istiyorsan önce önden bir bakalım. Önden baktığımız zaman e, hakikaten burun ucu e, çizmeme izin verir misin?
Tamam. Hı hı.
Tabii ki.
Yani normalde çizmiyoruz ama burada belki göstermemiz gerekebilir.
Evet, göstermem. Evet.
Bunlar kolaylıkla çıkar.
Ameliyat öncesi mi çizmiyorsunuz hocam?
E, çizmiyoruz. Hayır, burunda çizmiyoruz.
Çünkü bu yağ alma operasyonlarında biz burada işlerken daha önce yatay pozisyonda yapıldığı için hasta daha ameliyata girmeden dikey pozisyonda bir çizimler yapılıyor.
E, onları e, bütün estetik ameliyatlarda biz ayakta, çünkü yatırarak yapıyorsunuz hastayı, ayaktaki formunun e, kaybedebilirsiniz.
Burun gerçi deforme olmuyor tabii yatınca ama. Tabii. Tabii burun öyle değil ama.
E, onun için ayakta çiziyoruz çoğunu, e, ona göre işaretliyoruz ama burun, burun için değil bu.
Hı hı.
Ama yüzde başka işler yapacaksak, bir yüz germe, çene ameliyatı, göz kapağı ameliyatı, o zaman mutlaka çiziyoruz.
Çiz. Bir tek burnu çizmiyorsun.
Ayakta burnu çizmiyoruz çünkü yattığı zaman da değişmiyor.
Tabii ki bir şey olmaz.
Evet.
İşin aslı o. Ama önden baktığımız zaman e, bir, bir kere e, burunu tabii bir, bütün yüze bakmak lazım. Yüzün karakteristik olarak e, oval bir yüzü var. Dar bir yüzü var. Burun hakikaten taban olarak da geniş duruyor. Tabii bu kime göre ve şeye göre ama bu yüz için evet. Yani bu yüzü alıp başka bir, bu burnu başka bir yüze koyduğumuz zaman belki normal duracak ama hakikaten Çiğdem Hanım sen de e, büyük gözüküyor, haklısın.
Evet, Çiğdem'in yüzü baktığınız zaman ufak bir yüz. Evet.
Burada şimdi hem yumuşak doku, yani deri özelliği hem de kemik yapı özelliği açısından değerlendirmek lazım. Baktığımız zaman bu açı biraz önde, çok az ama e, burun tabanı geniş, hafif kemerli bir burnu var, biraz uzun bir burnu var. Onu daha sonra konuşuruz. E, bu uzunluk hani normalde ne olmalı veya e, uzun gözükmemesini
Şu anda da
Evet.
sağlayacak ne olmalı?
söyleyebilirsiniz çizerken.
Söyleyin hemen söyleyin.
E, şöyle söyleyeyim, tabii yüzü genellikle üçe bölüyoruz. Yani bu bir, bir takım kurallar e, söyleniyor ama bu tabii e, biz asla bir heykel yapmıyoruz. Şimdi biraz sonra onu da göreceğiz. Ameliyatta yaşayan bir organizmaya ameliyat yapıyoruz. Asla bu e, kendi halinde kalmayacak. Ameliyattan hemen sonra değişmeye başlıyor.
Evet.
Yani bir heykel gibi bu sonsuza kadar kalacak bir şey değil.
Tabii tabii.
Bütün ameliyatlar değişiyor. E, ama burada da e, şöyle söyleyeyim, üçe bölersek saçlı çizgiyle burun kökü, e, saçlı çizgi, burun kökü, burunun oturduğu uçla çene ucu arasında bunları yüzü uzunlamasına üçe bölebiliriz.
Hı hı. O, o noktaları isterseniz işaretleyin ki herkes görsün. Evet. Evet.
Burun bunların üçte birini kaplaması gerekiyor. Eğer daha uzun olursa
Yani şu üçte birin eşit mi olması gerekiyor birbirine?
e, aşağı yukarı. Yani bu ideal oran gibi tanımlanıyor ama tabii ideal diye bir şey yok.
Evet.
Herkesin yapısı, deri kalitesi, kemik
Yapısı farklı.
Evet, bu altın oranı.
yapısı farklı.
Evet.
Altın oran ama yani bizi o sadece altın oran biliyorsunuz Leonardo da Vinci'nin ve sanatçıların kullandığı bir şey.
Evet. Evet.
Bunu ideal yüz diye tanımlamak ne kadar doğru?
Tabii.
Biz gerçek hayatta böyle bir hani buna tutturalım diye bir derdimiz yok açıkçası.
Yani onu tuttururken kişinin baktığın zaman ruhunu kaybettirebilirsin belki de, değil mi?
Ee, olmaz.
Yani özelliğini, karakterini, kişiliğini Özelliklerinin hepsini silip atabilirsin belki.
Aynen öyle. Yani yüzde zaten yaptığınız iş bir bütüne uyum sağlamak.
Evet. Hı hı.
Yani bu burun e, öyle bir hale gelmeli ki e, ameliyattan sonra da e, insanlar bu burnu doğal olarak, yani farkındalığı yok olmalı.
Evet. Hı hı.
Doğal bir burun hali.
Mesela Çiğdem için şu anda kafanda oluşan e, yaklaşım nedir?
E, klasik rinoplasti yapacağız ama bu formda bu burun şekillendirme ameliyatı yapacağız.
Burun şekillendirmesi yapacağız yani. Yeniden. Yeniden şekillendirme.
Yalnız tabii sormak zorunda olduğumuz bir şey var. Biz şekilden bahsediyoruz ama burun çok ciddi bir fonksiyonu da var. Nefes alma problemi var mı?
Normalde yok.
Normalde yok. Onu şöyle bakıyoruz. Burun ucunu kaldırarak belki yakından görülür.
Bu işi biraz daha kolaylaştırıyor herhalde, değil mi?
Bazen bu burun ortasındaki kıkırdak yana kayar. Bu çoğumuzda var.
Evet. Hı hı.
O bir şekilde daha içeride de olabilir ama septum dediğimiz burun bölmesindeki kaymalar nefes almada güçlük yaratabilir. Ben şimdi çok kısaca özetleyeyim.
Hı hı.
Bunu boyunu biraz kısaltmak lazım. Burun ucun, ucu uç açısı birazcık doksan derece civarında. Bunu e, yüze yakın, doksan beş ile yüz arasında bayanlar için alma şansımız var. Yani burun ucunu hafif kaldıracağız. Burun ucunda kıkırdaklarımız var. Şuraya kadar kemikle oluşuyor burun.
Evet.
Ee, ama ondan sonrası kıkırdak. Bir üst yan kıkırdaklarımız var. Bir de uçta e, şöyle bifit şekilde, yani bir sağda bir solda e, kıkırdaklarımız var. Baktığımız zaman kanat gibi açılıyor.
Kanat gibi onlar adeta, değil mi? Çatıya oturmuş kanatlar gibi.
Bunlar genişlemiş vaziyette ve böyle bir e, lobüllü bir şekil ortaya çıkartıyor.
Evet. Hı hı.
Bunların e, düzeltilip inceltilip daha feminen bir forma sokulması lazım.
Şimdi mesela biraz önce çok güzel bir tanımlama yaptın bize. Bu üst tarafta, bunun üst tarafı kemik dedik.
Evet.
Alt taraf kıkırdaklardan oluşuyor. Örneğin Çiğdem'in ameliyatında mesela bu kemiğe dokunacak mısın?
Dokunacağız.
Ne yapacaksın orada?
O zaman şöyle yapalım hocam, lafınızı bağla kestim.
Dokunacağız. Şöyle tabii.
Dursun Dönmez heykeltıraşımız gelse, heykelin üstünde yapsak bunları nasıl olur?
Şahane. Tabii ki müthiş olur.
Dursun Beyciğim buyurun lütfen. Seni de yanıma alacağım Çiğdem.
Şöyle geçelim.
Hocamızla beraber Dursun Bey, hocamız sizi yönlendirsin, hoş geldiniz.
Dursun Bey, sen hoş geldiniz tekrar.
Şimdi burada da Çiğdem'in burnuna yakın bir burun var diyelim. Çok değil ama gene de.
E, Çiğdem, Çiğdem çok hoş bir bayan.
Evet, bu daha kemerli bir burun, değil mi?
Bu biraz daha şey.
Evet. Bu Nemrut ya, bu böyle geliyor çeşitli kılıklarda yanımıza, kendisini bir sevemedim yani ben.
Bir ismi var mı?
Hüsniye diyorum bazen.
<laughs>
Yani bugün bir huysuz kendisi. O yüzden isim bile koymak istemiyorum bu sırada.
Evet. Fakat şöyle bir esasında biraz yan çevirsek şöyle, bu burnun
Düzeltin. Evet.
Şimdi
hakikaten yapısını profilden göstermek lazım. Çünkü bizim ekranımızdaki burun oldukça kemikli.
o zaman o zaman Çiğdem Hanım'ı da yandan görelim istiyorsanız. Öyle devam edelim.
Beni de yandan gördünüz bir anda, burun çıktı ortaya.
Tabii profil e, profil çok önemli. Yani bizde bizim aslında, aslında yaptığımız sadece demin anlattığımız şey önden görünümdü. Ama yandan baktığımız zaman da yüzün normal estetik e, ünitlerin oturmasıyla bir estetik çizgiyi elde etmemiz lazım. Bunun e, Şöyle söyleyeceğim. Yani temel olarak bu burun e, biraz büyük ve maskülen duruyor.
Evet.
Yani sert bir burun duruyor. Bunu yumuşatıp daha feminen forma, daha ince bir forma sokmak lazım. O zaman e, bu V T R'de gördüğümüz tanımlamalardan kurtulacaksın. Yani belirgin hale olmaktan çıkacak ve yüzüne çok uyacak.
Murat Hocam, şimdi buradaki hastamıza da bir dönelim.
Burada ne
<laughs>
Burada da evet neler yapmak gerekiyor? Bunun üzerinde konuşalım ki Dursun Bey de işlemeye başlasın.
Tamam, Dursun Bey'den o zaman şunu rica edeyim. Yani şimdi burada kemeri görüyoruz biz, hump diyoruz.
Evet.
Buradaki çıkıntı, bunun büyük kısmı kemik çıkıntı, ondan sonra da kıkırdak devam ediyor.
Hı hı.
Onu bir düzelteceğiz, tıraşlayacağız.
Tıraşlıyoruz.
O bir.
Evet.
Ee, biraz, biraz burun e, tabanını hafif daraltacağız.
Burun biraz sarkık gibi.
Bizim e, bu ameliyatta yapacağımız gibi kemikleri bir şekilde zayıf şekilde e, incelt, kırıyoruz demeyeyim, tam böyle yaş ağaç kırığı gibi bir hale getirip o çadırı küçültüyoruz, üçgeni.
İncelteceğiz. Evet.
E, onu biraz daha daralttıktan sonra burun ucu şekillendirmeye gelecek.
Evet.
Burun ucunda da bu açıyı e, yaklaşık bir yüz derece civarına getirmekte fayda var.
Ee, dudaklar için.
Dudak yanlarını yukarı kaldıracak.
Aa, şimdi tabii profiloplasti, e, profiloplasti işine girmemiz lazım. Yani bizim profil düzeltme, profil düzeltme yani yan görünümün düzeltilmesi, bu silüetin düzeltilmesi, sadece burunu o, o şekilde de değerlendirmemiz lazım.
Profili düzeltme.
Tabii burada işin içine alın, dudaklar ve çene giriyor.
Evet.
E, bunları da bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Yani ben hep bütün hastalarıma da şöyle söylüyorum. Burun, e, yani çok güzel, ideal bir burnu yüzünüze koyduğunuz zaman komik oluruz, oluruz. Çoğumuz komik oluruz.
Tabii.
Önemli olan bu yapı senin karakteristik, yüz karakteristiklerin, bunları koruyarak, bunları dağıtmadan koruyarak yüzüne bunu, e, burnunu bu yüzüne uyum sağlayacak hale nasıl getireceğiz? Yani hedef bu da burada budur. Burada e, sadece burunla değil, dediğim gibi dudağı, çeneyi ve alnı değerlendirmek lazım.
Şimdi mesela burada da o işi yapmanı rica ediyorum Murat Hocam. Çünkü baktığımız zaman burada e, üst dudak kadar neredeyse aynı kalınlıkta alt dudak var ve dudak kenarları çizgi olarak biraz daha aşağı sarkmış görünüyor ve çene de çok ufak.
Evet.
Benim gözüme çarpan şekil bozukluğu esasında bunlar.
Evet. Aynen.
Bunlar için ne yapmak gerekecek?
E, aynen öyle. Şimdi profile baktığımız zaman bu çene e, ve dudağın, e, burun ucu ve çene ucu arasında dudağın biraz geride kaldığını görüyoruz. Yani üst dudak ve alt dudak, dudak, dudak da çok önemli. Dudak çünkü bir cazibe merkezi özellikle bir kadında. Mesela böyle bir dudak kalınlığı erkekte kabul edilebilir ama kadın için değil.
Evet.
Bunun e, pek çok şeyi var biliyorsunuz. E, çeşitli kültürlerde dudağın ortaya çıkarılması için bir sürü şeyler yapıyorlar. Büyütüyorlar, halka takıyorlar. Özellikle Afrika'da yaşayan insanlar için geçerli. E, veya e, herhangi bir bu kültürle de ilgili. Ama burada yapacağımız iş üst dudağı ve alt dudağı kalınlaştıracağız.
Kalınlaştıracağız. Çeneyi de herhalde biraz öne mi getireceğiz?
Ne kadar kalınlaştıracağız? Alt dudak biraz daha kalın olacak.
Evet.
Üst dudak biraz daha ince olabilir. Üst dudak alt dudaktan iki milim kadar önde olacak.
Evet. Hı hı.
Biraz daha önde olacak. Ama mutsuz insanı nasıl çiziyorsunuz? Bu yaşınız ilerledikçe hepimiz bu sorunu yaşıyoruz.
Evet.
Çünkü yer çekiminin etkisiyle ağız köşeleri aşağı iniyor. Karikatürlerde de mutsuz insanı öyle çiziyoruz. Bu e, köşeleri yukarı kaldırmamız lazım.
Kalmadı mutsuz insan artık. Müdahale ediyorum şu anda.
Lütfen e, müdahale edelim. Tabii çeneyi de, çeneyi de öne almak lazım.
de biraz Ben Çiğdem örneğine de bu arada hemen dönmek istiyorum. Çiğdemciğim gel. Şimdi e, bir takım siz açılardan bahsettiniz Murat Hocam. Dediniz ki alın ve burun arasındaki ideal açı işte belli bir seviyede olmalı. Dudak biraz daha geride olmalı. Bir takım oranlardan ve bir takım açılardan bahsettiniz. Örneğin Çiğdem'e baktığımız zaman şöyle yan dönmeni rica edeceğim. Lütfen tam dön. Mesela şu anda Çiğdem'de alın ve burun çatısı arasındaki açıyı nasıl buluyorsunuz?
Ee, biraz daha sanki iki kaşın ortasından başlıyormuş gibi burnu. Zaten burnu belki e, yani kusura bakma burnuna e, yani çok hoş bir bayansın. Burnunu tartışıyoruz. Evet, bunun için buradasın. Ama yani bu örneklemek için konuşuyorum, yoksa sen o anlamda alma lütfen kendini. Ama e, iki kaşın arasından başlıyormuş gibi burun gözüküyor. Bu burnunu uzun gösteriyor. Bu açıyı tabii daha feminen bir kontura getirmek için hafif birazcık girintili olmasında fayda var onun. Bu burnunu küçülttüğünüz zaman zaten oturacak. Ee, dediğim gibi profilden baktığınız zaman burun ucunu çok hafif kaldıracağız ama burnun ucundaki bu genişliği, bu kıkırdakların genişliğini ve e, uzunluklarını birazcık daha feminen forma getirmemiz lazım. Yani burun ucunu incelteceğiz.
Ama dudakları mesela e, Çiğdem'in bence çok güzel görünüyor.
Ee,
hem üst dudak kalınlığı açısından hem alt dudak kalınlığı açısından zaman profiloplasti orada bir ihtiyacı yok
dudakları yok gibi gözüküyor ama e, çeneye geldiğimiz zaman biraz kafa karışıyor. Şimdi çenede de e, aslında şöyle, tabii yüzümüzü oluşturan iki tane yapı var. Bir kemik yapı var.
Evet.
İkincisi e, yumuşak doku. Kemiğin üstüne ortan yumuşak dokular. Kemik yapı nasılsa yumuşak dokular da onu yansıtıyor. Ama deri kalitesine göre de değişiyor bu. Şimdi deri problemimiz yok burada. Ama muhtemelen alt çene kemiği hafif geride. Bunun çok nedeni olabilir. Biz de onu bir kere çenede bir kayma var mı yok mu ona bakıyoruz. Yani dişler tam oturuyor mu? Öyle bir belki ameliyattan önce öyle bir analiz yapacağız. Ee, dişleri...
Peki dolgu maddesi mi kullanıyorsunuz çeneyi biraz daha belirginleştirmek için?
Bak kullanıyoruz.
Şimdi,
Hiç ilgilenmiyorsun heykel. Heykeltıraş oldum ben. Hiç ilgilenmiyorsun.
Bakayım neler
Bak burnunu bu tarafını ben yaptım.
Bakayım.
Bak.
Ee,
Dudağını da biraz botoksladım hocam. Elim durmadı yani.
Yani botoks değil tabii ama dudağa bir dolgu maddesi yapabiliyoruz.
Birazcık
Yani dudağı, dudak tabii hakikaten çok önemli bir organ. Özellikle bir kadın için. Çok e, şey durmuyor. Dudak yapın hakikaten Murat Hoca'nın söylediği gibi e, çok problemli değil. Ama yok şey anlamında değil. Şimdi çeneni biraz geride görüyorum.
Evet.
Ama bunu analiz etmek lazım. Yani e, analiz edip hatta şöyle e, belki görüntülü de çalışıp profilinde küçük oynamalarla neler yapabileceğimiz veya nasıl olacağını görmek lazım. Çene geride olduğu zaman boynu da biraz sıkıntıya sokuyor. Bu yaşlarda değil ama ileriki yaşlarda boyunda bir sarkma varmış gibi gözüküyor ama çoğu hastada çeneye, çene ucuna koyacağımız bir protez, bir kemiğin üstüne protez koyabiliyoruz.
Sentetik bir materyal mi? Yani yapay bir şey mi koyuyorsunuz?
Ya bu, bu bir, bir bone substitute, yani kemik yerine geçen özel maddeler e, kemik formu gibi oluyor.
Belirgin hale Hı hı.
Bir yabancı cisim ama hiçbir reaksiyonu yok.
Evet.
Bu yani tıpta çok kullanılan bir şey. Onların protezleri var. Biz onu ameliyatta e, ya ağız içinden giriyoruz ya e, ağız dışından boyun altında küçük bir insizyonla girip yerleştirebiliyoruz. Onun silikon tipleri de var ama genellikle kemik, kemiği taklit eden bir yapıda onu yerleştiriyoruz.
Evet.
Ama şöyle bir etki var. Ee, sanki e, top etkisi gibi, yani ballpoint gibi, o kalemler gibi kay, kayacak şekilde bir bilye etkisinde istediğimiz kadar öne, istediğimiz kadar aşağıya alma şansımız var protez.
Bu arada e, Ceyda, ne, ne alemdesiniz?
Ben Dursun Bey'in yanına çalışmaya başlamaya gidiyorum. Artık size iyi yayınlar diyorum. Ben bu iki hafta ne yapacağım?
<laughs>
Ben anladım, sen niye böyle sakinsin, sessizsin? Nasıl rahatlatıyor biliyor musunuz? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle rahatlayacaksın her şey bittiğinde. Bir huzur ve huzur içindeyim şu anda.
İnşallah.
Anlattığınız her şey için çok teşekkür ediyoruz. Beğendiniz mi?
Ee, sizin tarafınız hangi, hangisi?
Ben böyle
Ona göre konuşacağım.
Hayır, pek bir şey yapmadım.
Ee, boynu biraz daha hafif geriye alabiliriz.
Evet.
Boynu geri alacağız. Tamam. Biz onları yaparız, yaparız.
Tamam.
<laughs> Alacağım sizinle lütfen. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben, ben teşekkür
İnşallah her şey çok güzel olsun.
Çiğdem'i size emanet ediyoruz hocam.
Çiğdem'i sileceğiz şimdi.
Evet. Dursun Bey çok teşekkür ederim. Devam edeceğiz.